Start verildi ve iki bin yirmi üç yılı Grup bir erkek tay deneme koşusu başladı. Çıkıştan sonra üç boy kadar geriye düştü on altı numaralı Son of the Queen. Yarışın liderliğini iki buçuk boy farkla önde kabullenen safkan on dört numaralı Poiri oldu. İkinciliğe dıştan gelen altı numaralı Emil Kurcak girerken yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda üçüncülükte üç numaralı Bright Fire var dışında. beş numaralı Dagmar yer tuttu. Ondan bir buçuk boy kadar geride. İç kulvarda beşinci sırada on numaralı Native Power iki buçuk boy kadar geride. Dışta dokuz numaralı My Private. My Private'dan bir buçuk boy geride. bir numaralı Alan Alp yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda yedi numaralı Lion Francesco üç boy kadar geride. dört numaralı Cosmic Kid onun iki buçuk boy kadar gerisinde. İç kulvarda iki numaralı Anatolian Rock dışında sekiz numaralı Lord of Pelennor iki buçuk boy geride. on iki numaralı Papagallo bir buçuk boy kadar geride. İç kulvarda on bir numaralı Nirvana dışında on altı numaralı Son of the Queen onun yarım boy kadar gerisinde. Şimdi hatta iki buçuk boy kadar geride on beş numaralı Rebel King ve Ekürilerden on yedi numaralı Sound of Summer sırasıyla Taylar son altı yüz metreye giriyor. Düzlüğe de on dört numaralı Poiri bir buçuk boy farkla lider çıktı. İkincilikte virajı dönen altı numaralı Emil Kurcak, içeriden virajı alan on numaralı Native Power oldu. Dışarıdan da Ekürilerden beş numaralı Dagmar'ın çabası var. Son iki yüz metreye yaklaşılıyor. Yarışın liderini sürdüren on dört numaralı Poiri'yi altı numaralı Emil Kurcak yakaladı. Yarım boy kadar gerisinde dışta on numaralı Native Power var. Son iki yüze altı numaralı Emil Kurcak bir buçuk boy farkla önde giriyor. Dışarıdan on numaralı Native Power'ın çabası var. iki buçuk boy farkla altı numaralı Emil Kurcak lider. Native Power geliyor. altı numaralı Emil Kurcak lider. Emil Kurcak kazanıyor erkekler denemeyi. on numaralı Native Power yarışı ikinci olarak tamamladı. Üçüncülüğü elde eden Safkan dört numaralı Cosmic Kid oldu. Dördüncülük on dört numaralı Poiri'nin mi yoksa sekiz numaralı Lord of Pelenor'un mu oldu? Karar varış hakemlerine kaldı. Erkek tay deneme koşusunu Onur Dilbaz'ın sahibi olduğu altı numaralı Emil Kurcak Mustafa Çiçek'le kazandı.